Sizin isminizi kim koydu hiç sorguladınız mı? Anneniz mi, babanız mı, dedeniz mi yoksa hastanedeki bir hemşire ablanız mı? İsminiz kimin tarafından verildi size? Bunu biliyor musunuz? Tabii ki bu kişilerin sizin üzerinizde hakkı olabilir, sizin isminizi belirlemek istiyor olabilirler. Fakat numerolojiye göre de, İslamiyet'e göre de isim hakkı anneye aittir. İsmi anne koymalıdır. Annenin beğenmediği, istemediği bir isim çocuğa verilmemelidir. İlk başlarda çocuk ve anne bir bütün olduğu için çocuk da bu enerji frekansından etkilenir ve hayatı boyunca bu frekansı doğru şekilde alamaz. Diyelim ki siz anne olarak Bahar koymak istediniz ama bir aile büyüğü geldi ve dedi ki hayır, çocuğun adı Nur olacak. Bu şekilde ne oluyor peki? Anne eğer o çocuğun ismini istemezse, Nur ismini beğenmezse çocuğun frekansı negatif etkileniyor ve hayatı boyunca hiç sevmediği bir ismi, hiç kabullenmediği bir ismi taşıyormuş gibi hissediyor. Yani size şunu söylemek istiyorum. Çocuğun isim hakkı anneye aittir. Annenin onayı alınmadan koyulan isimler çocuğa maalesef ki şifa değildir.